Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Perceptron'da temel kavramlardan bahsedeceğim. Burada da aslında hani gördüğünüz gibi hani söylemek gerekirse temel kavramların içerisinde iki tane alt başlık bulunacak. Yine temel kavramların kendisi ve aynı zamanda da temel olarak sınıflandırıcının mantığının üzerinde birazcık duracağım. Ve bölümü bu şekilde kapatacağız. Evet, ilk olarak temel kavramları işlediğimiz zaman e, karşımıza çıkacak olan, yani ilk insan hani görüldüğü gibi Perceptron'u yaratan kişi e, Frank Rosenblatt olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle yazayım adını. E, Frank Rosenblatt bin dokuz yüz elli yedi yılında hmm, Cornell Havacılık Laboratuvarında icat ediyor Perceptron'u. İlkel bir Perceptron yapıyor. Ki zaten sınıflandırma algoritması ve bundan evvel de zaten regresyon olarak da normal denklem kullanılıyordu. Bununla birlikte gradient alçalma algoritması devreye giriyor ve sınıflandırma ve regresyon için, yani denetimli öğrenme için e, gradient alçalma algoritmalarının devamı işte bu algoritmayla birlikte ortaya çıkmış oluyor. E, buraya baktığımız zaman işte tabii ki söylediğim gibi e, doğrusal bir e, sınıflandırma algoritmasıdır. İlkel, aslında şöyle de yazsam iyi olur. İlkel, doğrusal bir e, sınıflandırma algoritmasıdır. Yani aslında ilk, ilk icadı, hani öyle söyleyeyim, İlk icadının kendisi e, ilkeldir. Gradyenli alçalma algoritması falan, yani rastlantısal gradyenli alçalmaya falan bakıldığında hani fena bir algoritma değil aslında hani yani fakat derin öğrenme için çok tercih edilen bir e, katman değil. Hani yani son katmanı genellikle sigmoid olarak kullanırlar. Hani çok fazla hani şey kullanılmaz. Haberiniz olsun. Ee, yani bu Perceptron'un katmanı kullanılmaz derin öğrenmenin içerisinde. Fakat e, neyse, bunu aslında ileride de devam edeceğim. Hani destek vektör makinelerinin önünü açtığı için o kısmı hani biraz daha sonraki hani bölümlere bırakacağım. Şu an için sadece hani değinmek istediğim şey e, doğrusal, ilkel, doğrusal bir sınıflandırma algoritması olarak karşımıza çıkmakta.
Evet, e, şimdi ise hani burada temel kavramlarımızı inceleyeceğiz. İşte özellik vektörlerimiz, yani X, etiketler, yani Y, yani etiket labels, etiketlerin alacağı değerler, eğitim setimiz, sınıflandırıcının mantığı, eğitim hatamızı bir bakacağız. Ama bu kayıp ya da maliyet fonksiyonu değil, sadece eğitim hatası. Bu bizim için aslında kritik bir nokta ki vektörselleşmede de işimize yarayacak bir nokta aynı zamanda. Sınıflandırıcılar kümesinde bahsedeceğim ve şimdi bu boşlukları aslında hemen dolduralım. Özellik vektörlerine baktığımızda özellik vektörlerinde hani bunun direkt aslında x'in işte bir R, N boyutuna sahip olduğunu söyleyebiliriz. Y'nin kendisi ise burada direkt gerçek bir hani yani tek boyutlu bir değere sahip. Yani burada y elemanıdır. Eksi bire bir, evet perceptronu eksi bir ya da bir ile ya da e, bununla birlikte y'yi sıfır ile bir ile ayıracağız. E, ilkel perceptronu anlatırken eksi bir ile bir arasında anlatacağım. Bunu söyleyeyim sizlere. İlkel perceptron algoritması eksi bir ile bir arasında geçecek anlatacağım şekilde. Fakat gradyenli alçalma bölümünü anlatacağım size. Orada hem eksi bir ile bir hem de sıfır ile bir olarak perceptronu ayırmayı size göstereceğim. Ki zaten lojistik regresyonda sıfır ile biri yapmıştım. Eksi bir ile biri yani hiperbolik tanjantı yapmamıştım. Lakin burada hani eksi bir ile bir ve sıfır ile bir arasındaki mantığı, mentaliteyi size hani gradyenli alçalma algoritmasının içerisinde kurarak anlatacağım. Ama gradyenli alçalma algoritmasına kadar hani ilkel perceptron için sadece eksi bir ile bir mantığını e, koyacağımı söyleyebilirim sizlere. Eğitim setimize baktığımız zaman işte diyelim ki eğitim setimizi S M olarak burada gösterebiliriz. Bu bir küme halinde, yani X e, i'den Y i olması kaydı ile, yani X'i burada bizim örneğimiz, ilgili örnek satır vektörümüz, Y ise bizim bu örneğe bağlı olan çıktımız. Ki i burada hani birden işte m'e kadar gitmekte. Bu şekilde bir küme olarak karşımıza çıktığını düşünebiliriz. E, sınıflandırıcımıza baktığımızda ise işte öte yandan e, burada e, diyebileceğimiz yegane şey e, sınıflandırıcımızın H omega x ya da işte kısaltma olarak direkt H X de deniyor olduğu ki bununla birlikte bunun da aslında e, bir aktivasyon fonksiyonuna, Z'nin aktivasyon fonksiyonuna girdiği ya da işte bunun bir Y şapka olduğu ya da bunun aynı zamanda bir A olduğu anlamına gelmekte. Yani aslında sınıflandırıcıdan kasıt e, doğrusunu söylemek gerekirse yani şöyle söyleyeyim. E, Z'nin kendisi tabii ki yine burada değişmeyecek. E, X omega artı B olarak da karşımıza çıkacak. Hani bunu da söyleyeyim, burada göstereyim.
E, yani sonuç olarak bu çizgimiz bizim e, sınıflandırıcımız olarak karşımıza çıkmakta. Ek olarak bu bilgi olsun. Fakat aktivasyon fonksiyonuna sokarak ayıracağız ki yani burada bir örnek hani tanıtımını yapmak gerekirse şöyle düşünebiliriz. Mesela e, burada hani diyelim ki elimizde bir girdi var ve bu girdinin hani eksi, yani negatif olduğunu ya da pozitif olduğunu bilmekteyiz. E, dolayısıyla bununla ilgili çıkarımları yapacağımız zaman e, karşımıza çıkacak olan şey işte x'in e, yine tabii ki bir R n olduğu, yani R n'e bağlı bir boyuta sahip. Sonuçta bir satır örneği bile olsa bir çarpı n'lik olduğu için n boyuta sahip ve burada e, bizim hani tahmin ettiğimiz çıktının eksi bir olması gerekmekte. Yani sınıflandırıcımız bunu bu şekilde ayırması gerekmekte. Eğer eksi ise bizim gerçek değerimiz, yani girdi sonucumuz eksi ise, ki bunu bu şekilde gösterdim. Girdinin değerinin üzerinde eksi olması demek aslında gerçekten de bunun y'nin eksi olduğu anlamına gelmekte ve bu a'nın hipotezin eksi bir olarak karşımıza çıkması gerektiğini söyleyebilirim. X artının ise yine x'in e, R n'e bağlı bir e, boyutuna sahip olduğunu söyleyebilirim. Ve a'nın da bu pozisyonda artı bir alacağını dile getirebilirim. Bunlarla birlikte eğitim hatasını inceleyelim. Eğitim hatamız, direkt aslında yazayım. Eğitim hatamız E M H olarak karşımıza çıkmakta. İşte bir bölü M örnek sayımız kadar bulunmakta. İ'miz işte birden başlayıp M'e kadar gidiyor. Burada Y i'miz eşit değildir A I. Peki şimdi bu ne demek? Mesela şimdi bizim burada sigmoid gibi değil. Perceptron işte çok katı. Perceptron'da alacağımız hipotez artık girdiği aktivasyon fonksiyonu sonucunda ya eksi bir alacak ya da artı bir alacak. sıfır bir durumunda ise ya sıfır alacak ya da bir alacak. Onu, onu da söyleyeyim bu arada. Dolayısıyla yani burada kesin olduğu için sonuçlar eğitim hatamızı direkt otomatik olarak bir tespit yapabiliriz eğitim hatası diye. Ki burada mesela hani y bir bir ise ve tahmin ettiğimiz sonuçta eksi bir ise birbirlerinden farklı. Dolayısıyla hani bir hata oluşmuş olacak. Yani şöyle göstermek gerekirse hani burada alacağımız sonuç şu iki, bu sonucu hani bir diyebiliriz eşitse, pardon eşit değilse, aynı zamanda sıfır eşit ise, yani iki değer, iki tane, biri gerçek, biri bizim tahmini, tahmini değerimiz, yani y şapkamız birbirlerine eşitse sıfır olacak, yani hata olmayacak. Lakin eşit değillerse bir olacak, yani hatayı bir ekleyeceğiz ve toplam örnek sayısına böleceğiz. Bir nevi yani accuracy skoru yapmak gibi bir şey olduğunu düşünebilirsiniz bunun, ama accuracy score'dan ziyade daha çok bu şey için kullanılmakta.
E, vektörselleştirme mantığına çok işe yaramakta. Yani eşit olduğu durumda farkının sıfır olması, eşit olmadığı durumlarda işte farkının e, eksi iki ya da artı iki olması, işte bir eksi, eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi iki ya da artı iki gibi değerlerin alması, e, yani ya da ikisi değerlerin aynı olmasının farkı sıfır olması ki bunları aslında ileride tekrar siz üzerinde duracağım. Sadece sözel olarak şu an bahsediyorum. Sayısal olarak bahsettiğimde çok daha güzel anlayacaksınız. Hani eğitim hatası aslında o kısımda çok daha güzel bir şekilde kullanılmakta. Dolayısıyla hani bu o kısmı burada şu anlık bırakıyorum ve bu kadar bilmeniz yeterli. Eğitim hatasının bu anlama geldiğini bilmeniz yeterli. E, bununla birlikte sınıflandırıcı kümemiz tabii ki burada hani tahmin etmek gerekirse elimizde bir hipotezimiz bulunmakta. Yani bir e, çizgimiz bulunmakta. Fakat bu birden çok e, çizgi anlamına gelebilir. Yani birçok çizgiye çıkabilir. Yani burada bir mantık anlatmak gerekirse diyelim ki işte elimizde şöyle bir girdi uzayımızın olduğunu varsayıyorum. Ve girdi uzayımızda işte şurası x bir olsun. Şurası da x iki olsun. Ondan sonra bu bölümde buralara artı değişkenlerimiz, artı sonuçlarımız yer alsın. Ve bununla birlikte bu kısımda da eksi değerleri burada karşımıza çıksın. Şimdi buraya baktığımızda burada bizim bu turuncu çizgi de hipotezimiz, yani bir çizgi olarak bunu çok, çok doğru bir şekilde ayırmakta. Keza e, bu mor, bir tane mor çizelim mesela, mor çizgi. Bu mor çizgi de mesela bizim bir çizgimiz. Ya da işte e, ne bileyim başka hangi renkle yapsam, şöyle maviyle yapalım. Şöyle koyu bir mavi. Mesela bu da bizim bir çizgimiz olarak karşımıza çıkabilir. Bununla birlikte başka ne olsun? Hı. Bir de mesela böyle bir çizgi çizelim. Bunların hepsi aslında bizim e, hipotez çizgilerimiz olarak karşımıza çıkmakta. Bunların hepsi bizim aslında bu e, büyük H aslında, yani bunların hepsinin küçük h olduğunu düşünün, hipotezimiz olduğunu düşünün. Lakin bu büyük H'in hepsi bu alt kümesi olarak karşımıza çıkmakta. Yani bu H'in hepsi hem bu olabilir, hem de bu, hem de bu ve hem de bu. Dolayısıyla amacımız zaten bizim bu bir sürü sınıflandırıcımız var. Bizim burada e, asıl gayemiz doğru bir şekilde e, uygun sınıflandırıcıyı bulmaya çalışmak. Evet, e, şimdi sınıflandırıcı kavramına bakmak istiyorum ve sınıflandırıcı kavramına bakmadan evvel öncelik olarak misal örnek veriyorum. Burada bizim bu x, yani eksi değerimizi aslında şöyle düşünebilirsiniz. İlk, ilk değerimiz ise bu, ilk örneğimiz ise x bir ya da y bir olarak karşımıza çıkabilir. Bunu şöyle örnek olarak burada gösterebilirim. Burası iki olabilir, üç, dört olabilir, her neyse. Ee, sınıflandırıcı mantığına bakmadan evvel aslında bir şey daha üzerine ekleyeyim. Ee, diyelim ki işte bizim x'imizi burada gördüğünüz üzere hani mantık olarak bakıldığında x bir ve x ikinin Böyle bir kolon vektörü vektörleri karşımıza bu şekilde çıkmakta büyük X'te. Bunu burada görmektesiniz ve bunun da boyutunun da R iki olduğu karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi e, burada sınıflandırıcıyı e, bir üzerinde durmak istiyorum. Sınıflandırıcıya baktığımız zaman işte düz bir mesela çizgi çizdiğimizde mesela bu mesela şu anki bu eğitim örneklerini ki burada bu eksi ve artı değerler, mavi eksiler ve kırmızı artılar bizim eğitim örneklerimiz olarak karşımıza çıkmakta. İşte burada hani e, omega transpoz x e, artı b e, sıfırdan büyük, omega transpoz x artı b e, sıfırdan küçük. Dolayısıyla böyle bir durum olduğunda işte buraya a eşittir artı bir diyeceğiz. Buraya a eşittir eksi bir diyeceğiz. Bu şekilde karşımıza çıkacak. Fakat şöyle bir şey söylemek gerekirse bu bizim eğitim örneğimiz. Fakat asıl mesele bizim hiç görmediğimiz veri setleri hakkında doğru tahminler yapabilmeye çalışmak. Yani biz bunu eğitim için çizdik fakat amacımız tabii ki doğru hiç bilmediğimiz noktalar içinde doğru tahminleri yapmaya çalışmak. Yani tabiri yani burada gördüğünüz üzere tabii ki hani şu e, bu bölgede yeşil, yeşil çizginin diğer bölgesindeki bu soru işaretlerinin aslında artı olması gerekmekte. Ve artı olmazsa aslında test için bir hata olarak karşımıza çıkmakta. Yani bunu tabii bu şekilde valide etmek zorundayız train test olarak. Yani söylemem gerekirse e, şöyle söyleyeyim. E, Burası bu soru, iş, soru işareti olanlar bizim e, test setimiz, test örneğimiz olarak karşımıza çıkarken bu eksiler, yani eksi ve artı belli olan hani noktalar bizim eğitim seti olarak karşımıza çıkmakta. Bu eğitimlere göre bir çizgi çizmekteyiz. Yani çizgi tahmini yapmaktayız. Hipotezimizi ona göre güncellemekteyiz. Ağırlık vektörlerimizi. Dolayısıyla yani şöyle söylemek gerekirse elimizde bir bütün küme bulunmakta. Bu bütün kümeye baktığımızda işte bu bütün kümenin e, bir kısmı eğitim ve bir kısmı test olarak karşımıza çıkıyor. Mesela burada gördüğünüz gibi burada bir eğitim seti var. Burada ise bir test seti var. Bu iki sette bu bütün kümenin aslında rastgele seçilmiş birer alt kümesi olarak karşımıza çıkmakta. Yani burada sıfır nokta iki, yani burada şu an train test split'ten bahsediyorum. Burası sıfır nokta sekiz. E, bu arada e, bir önceki derste size e, random state durumunun mantığını araştırmam gerektiğini söylemiştim. E, mantığını öğrendim. Onu da aslında uygulama kısmında size anlatacağım, haberiniz olsun. Hani bayağı bir Şey basit, çok basit bir şeymiş aslında. Lakin her neyse, yani konuyu saptırmayalım. E, bütün kümemize baktığımız zaman eğitim seti ve test seti de bu bütün kümenin aslında bir alt kümesi olarak karşımıza çıkmakta. Genel olarak işte sıfır nokta ikilik kısmına bu kümenin rastgele olarak seçilmiş. sıfır nokta ikisini test seti olarak, sıfır nokta sekizini eğitim seti olarak kullanmaktayız. E, ve şu anda aynı zamanda incelemek gerekirse bu eksi ve artı değerlere baktığımızda bu çizdiğimiz hipotez çizgisine göre bizim eğitim hatamız aslında burada direkt sıfır olarak gözükmekte. Yani mükemmel bir şekilde sınıflandırma yapmış e, olmaktayız. Evet arkadaşlar, sınıflandırma bölümünün, yani daha doğrusu temel kavramlar bölümünün de sonuna geldik. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.